Bir osilaskop siparişi vermiştim. Küçük. Onun paketi geldi bugün Çin'den. Şimdi onu açacağım. Güzel paketlenmiş. Evet. Teknik dokümanları var. Bunu özellikle osilatörü için kullanılacak bu. Osilatörünün yerine takılıyor. Dalgalarını falan kare dalga üretecine takılıyor. Bir tane Type-C kablo var. Powerbank ya da adaptöre bağlanması için. Evet. Cihaz bu. Pilsiz 53 gram. Piliyle yaklaşık 75 gram civarında oluyor. Ben pilsizini seçtim. Malum fiyatlar çok yüksek diye. Şimdi bunu çalıştıracağım. <clears throat> Bu kapatıyor. Bu açıyor aynı zamanda. Güzel çalışıyor, başarılı. Yani fiyat performans olarak çok iyi. Avuç içine sığıyor zaten. Bu krokodiller daha ucuz olduğu için tercih ettim. Yani tamamen duygusal, öyle söyleyelim. Burada bakın, şurada şeyler var. Bazı uçlar var. İşte bazıları kare dalga için, diğerleri DPU jack'ı demiş. İşte onun gibi şeyler. Burada kare dalgayı göreceğimiz yer zaten. Burası da şurada da belirtmiş zaten. Bir tanesi şase diye. 1 ile 80 kHz demiş burada. Ben internette araştırdığım zaman 150 kHz'e kadar bazı ölçümlere başarıyla yapıyor. Ama mesela kare dalgalarda bozulmalar oluyor. Onun haricinde gayet başarılı buldum işin açığı.
Bağladığımız zaman bir tane ölçüm yapıyoruz. Kendi üstündeki osilatörden ölçüm yapacağız. Otoya bastığımız zaman otomatikmen ayar da yapıyor. Gayet başarılı. Güzel çalışıyor. Arkadaşlar alacak olan olursa da linkini atabilirim.